Doğu Akdeniz Üniversitesi Mağusa Kale Lions ve Bağımlılığı Engelleme, Mücadele ve Eğitim Vakfı BEMEV işbirliğiyle sanal ve genel bağımlılık konulu bir konferans düzenlendi. Konferansa Profesör Doktor Nesrin Dilbaz konuşmacı olarak katıldı. Konferansın açılış konuşmasını gerçekleştiren Doğu Akdeniz Üniversitesi İlköğretim Bölümü öğretim üyesi ve Mağusa Kale Lions Başkan Yardımcısı Yardımcı Doçent Doktor Süheyla Üçışık Erbilen, Lions'un iki yüz ülkede kırk beş binden fazla kulüpte bir milyon üç yüz bin üyesiyle karşılıksız hizmet veren bir kuruluş olduğunu belirtti. Gençler üzerinde değişik konularda farkındalık yaratmanın hizmetlerinin en önemli bölümünü oluşturduğuna dikkat çeken Yardımcı Doçent Doktor Erbilen konuşmasının ardından sözü Profesör Doktor Dilbaz'a bıraktı. Konuşmasının başında insan vücudunda en önemli organların başında beynin geldiğini belirten Profesör Doktor Dilbaz, aşk duygusunun bile kalple değil beyinle ilgili olduğunu vurguladı. Aşk duygusunda yaşanan haz ve heyecan sağlayan organın beyin olduğunu belirten Profesör Doktor Dilbaz, aşk duygusunda kalbin sadece heyecan sonucunda harekete geçtiğini belirtti. Konferansta bağımlılık ve alışkanlıkların beyinle ilişkisi de ele alındı. Bağımlılık ve alışkanlıkların beyinde ciddi hasarlara yol açtığını vurgulayan Profesör Doktor Dilbaz, sonradan bırakılan bağımlılıklar sonucu bile beynin ilk haline ulaşamadığını belirtti. Profesör Doktor Dilbaz, gençlerin başlama sebepleri arasında merak, arkadaş etkisi, problemlerden sıyrılma ve kafa dağıtma olduğunu belirtti. Profesör Doktor Dilbaz, bağımlılığın ilk deneme amaçlı başladığını, sosyal olarak devam ettiğini, sonrasında sıkıntılardan kurtulma olduğunu ve son evrenin ise bağımlılık olduğunu dile getirdi. Teknolojik bağımlılıklardan da bahseden Profesör Doktor Dilbaz, internetin kendisine değil, internet aracılığıyla ulaşılan şeylere bağımlı olunduğunu belirtti. Profesör Doktor Dilbaz, teknoloji bağımlılığının insanlar arasındaki ilişkileri kötü etkilediğini ve kişilerin sosyalleşmelerini engellediğini vurguladı. Teknolojik bağımlılıktan istediğimiz takdirde kurtulabileceğimizi belirtti. Konferansın sonunda öğrencilerin sorularını da yanıtlayan Profesör Doktor Dilbaz'a konferansa katılımlarından dolayı Yardımcı Doçent Doktor Erbilen tarafından teşekkür plaketi takdim edildi. BEMEV ise katkılarından ötürü Doğu Akdeniz Üniversitesi Öğrenci Hizmetleri ile Sosyal ve Kültürel İşlerden Sorumlu Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ülker Vancı Osama ve Yardımcı Doçent Doktor Erbilen'e de plaket takdim etti.